Bugün sizlerle takım çarpışması Kalahari oynuyoruz. Böyle bakıyoruz kendimize. Tamam. Arkadaşlar video çekiyorum zannediyorum. Çekmemişim öbür el. Şimdi de ben de çekmeyeyim dedim. Buradan devam ediyorum. Gene bak buraya hatırlayan varsa yorumlarda yazsın.
First blood.
Evet arkadaşlar, nerede olduğunu göremedim. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? İlk önce seviye 3 üyelerimiz, kaskımız. Ondan sonra onları aldık. Evet arkadaşlar, gidiyoruz.
First blood. Double kill.
Evet arkadaşlar, ben daha silahımı bile sıkmadan oyun yani şey oldu, bitirdiler. İşte bak böyle takım olmalı. Takım arkadaşlarınız. Ama ben de öyleyimdir. Ama siz daha görmediniz.
First blood. Double kill.
Evet arkadaşlar, öldürüyoruz ve gösteriş zamanı. Bum bam bum bam bum bam bum. Evet arkadaşlar. Bu aslında benim arkadaşlarım bunlar. Sesini vermiyorum. Eğer bizimle böyle oynamak istiyorsanız like ve yorum yapın. Ama sadece şu Arap bizim takımdan değil. Mecbur takım çarpışmasında 4 kişi var. O yüzden o bizim Arap takımda değil. 09 ölümsüz bizim takımda. Defnitosal 555 bizim takımda. En çok da Defnitos bizde iyi. Ben de iyiyim ama ben geride kaldım hep silip durduğum için. O yüzden. Şimdi öbür tur. Bu sefer klasik Kalahari'ye.